Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoya karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar video, e, çok çok uzun zaman oldu video çekemedim. Bunun için de çok özür dilerim. Arkadaşlar giriş yapamadım. Biraz acayip bir giriş oldu. Herkese merhaba. E, arkadaşlar e, ben e, bu bu kanalımda ilk de bir video, ilk videom olacak. Yani ilk videom derken bu başlıktaki ilk videom olacak. Bu arada arkadaşlar siz bana sizden bir ricam olacak. E, arkadaşlar lütfen bu ricamı yapın. Arkadaşlar sizlerden bir şey isterim. Ee, alışveriş videosu çekeyim mi çekmeyeyim mi? Çünkü arkadaşlar ben her sınavda nasıl bildiğiniz gibi alışveriş yaptım. Hani yaparım. Hatta gene yaptım. Arkadaşlar gene yaptım. Ama e, ben hep kozmetik ürünleri aman hep alışveriş videosu yapmaktan ben usandım. Siz bilmiyorum usandıysanız. Bu da bak herkes süsü gördünüz mü ne güzel. Bunu sizin için yaptım. Yapmadım aslında. Aldım. <laughs> Taktım. Neyse arkadaşlar e, bunu çok konuşmak istemiyorum. E, arkadaşlar e, alışveriş videosu bundan sonra çekeyim çekmeyeyim mi? Bunu siz belirleyeceksiniz. Aşağı yorum kısmına e, bırakmayı unutmayınız. Çek, çekme, alışveriş videosu çek, çekip çek lütfen. Yani çekmeyin, çekme lütfen diye şey arkadaşlar gerçekten içinizden ne gelirse onu yazın ki ona göre. Gerçekten arkadaşlar ben de usandım, usandım alışveriş videosu çekmekten. Ama e, bazılarınız alışveriş videosu istemeyi, istemeyi, isteye, istemek isteyebilir. Pardon konuşamadım. İstemek isteyebilir diye arkadaşlar. E, bunu da size böyle kısıtlı yapmak istemedim. Neyse arkadaşlar bunu geçelim. E, arkadaşlar ben bu alışveriş videosunu çekecektim. Aslında bu video alışveriş videosu olarak çekecektim ama e, kozmetik ürünleri aldım. Böyle. Tabii burada da var, burada da var. E, onlar onlar kozmetik ürünü videosundan birlikte çekecektim. Alışveriş videosundan birlikte çekecektim ama çekmedim. Sadece kozmetik ürünü videosu çekmek istedim. Eğer arkadaşlar alışveriş videosu çekmemi istiyorsanız, bu sene haftası aldıklarımı görmek istiyorsanız aşağıya kısmına bırakmayı unutmayın. Çek lütfen diye ben hemen çekerim. Neyse arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce ben Eczaneciden aldım bütün kozmetik ürünlerimi. Eczanecinin ismini aşağı açıklama kutucuğunda bulabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kıyafetimi değiştiremedim, özür dilerim. Moralim çok bozuktu diye değiştiremedim. Ana üç dakika konuşmuşum. Neyse çok özür dilerim konuştuğum için. Çok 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 özür dilerim. İlk önce arkadaşlar bu poşetten başlayalım. İlk önce arkadaşlar ben bir tane X markasının rimelinden aldım. Hani maskarasından aldım. Bunun fiyatı on T L'ydi. Arkadaşlar size bunun bir yorum, bunun bir kötü bir hal şeyi var. Ee, bunun her şeyi çok güzel. Fırçası çok güzel. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel çiziyor. Ama arkadaşlar çok sulu. Yani çok şeyli. Çok sulu olduğu için kirpiklerinize sürdüğünüzde arkadaşlar e, böyle yaptığınızda gözlerinizi yani kapattığınızda gözlerinizi açtığınızda buralar belirniyor ve bütün makyajınız gidiyor. Bunu şimdiden söyleyeyim. Ona göre alın.
Ee, onu on T L almıştım. Sonra arkadaşlar Flormar'ın böyle orange lamp lamp şeyin e, rujunu aldım. Bu hem rengi turuncu hem de kokusu e, portakallı diye aldım. Böyle. Bu arada arkadaşlar gerçekten kokusu çok güzel. Bildiğiniz portakal kokuyor. Bunun hem çileklisi vardı hem de şeyi de vardı. Büyüklerisi de vardı. Ben turuncusunu aldım. Ve gerçekten çok güzel bir rengi var. Rengi şu. Şu şu. Şu. Diğer elimdeki renklere bakmayın. Diğer rujların renkleriydi onlar. Bunlara kusura bakmayın. Onları şimdi birazdan göstereceğim. İkinci video çekelim. İki, iki kere çektim bu videoyu. Özür dilerim. Sonra arkadaşlar e, böyle Makeover. Şu an dudağımdaki renk bu. Bu. Mat, matte yazıyor. Mat renginden. Arkadaşlar gerçekten bunun tek bir şeyini beğenmedim. Kokusunu. Ama gerçekten çok güzel. Çok kalıcı bir ruj. Gerçekten. Rengi de şu renk. Elimde zaten dudağımda görebilirsiniz. Elimle süreyim yine de ben bir. Elimde boşuna tavsiye ederim ama bu. Yok. Evet bu. Evet. Sonra arkadaşlar bundan iki tane aldım. Ee, Makeover. Bunların fiyatları on altı T L'ydi. Ee, mat, mat gene. Bu arada bunun e, numarası sekiz yüz seksen sekiz altı yüz seksen sekiz. Bunun da altı yüz seksen altı numarası. Bu kahverengidir. Sürdüğünüzde dudağınız arkadaşlar hiç belli değil. Ten rengi gibi. Bunu bakın ben okul gezisinde sürebilirim. Ya da bu dudağımdakini sürebilirim. Böyle şu renk. Sonra arkadaşlar Marta'nın Mat, Pastel'in böyle bir kırmızı rujundan aldım. Bunun say, e, e, sayısı şey numarası on altı. Rengi çok güzel bir kırmızı arkadaşlar. Size tercih ederim. Siz de alın. Lütfen. Yani işte tabii ki de siz de gidip alabilirsiniz. Bunun fiyatı çok pahalı. otuz dokuz buçuk T L'ydi tanesi gerçekten. Rengi şu ama gerçekten çok güzel bir rengi var. Ee, sonra arkadaşlar yine Pastel'in yirmi altı numaralı rujundan. Bunlar arkadaşlar litik ruj. Bu arada hep mesela litik ruj vardı. Kalem ruj vardı. Ben kalem ruju sevmedim. Almadım. Arkadaşlar çok güzel kalem rujların çok güzel şeyleri vardı. Renkleri vardı. Böyle mor vardı, yeşil vardı. Koyu koyu şey vardı. Koyu lacivert vardı. Çok güzeldi gerçekten, ben de almak istiyorum. Ama fiyatları onlar yirmi altı buçuk T L'ydi yani. Neyse. Rengi de şu. Gene pembe ama arasındaki farkı görüyorsunuz. Diğer dudağımdaki inan normal bu rujun. Ee, sonra arkadaşlar Türkiye'de herkesin herkes bunlardan almıştır kesinlikle. Türkiye'de çok var bunlardan. Herkes aldı. Şimdi Türkiye'de hiçbirinde yok. Yani yok yok derim, diyeyim. Hani şu evde var, şu evde yok demeyin. Herkeste var. Eminim. Tabii ki bazı, bazı kişiler sevmedi, bazı kişi almadı. Bilmiyorum ama yine de var.
Ta ta ti tam Baby Lips. Ben arkadaşlar bu Türkiye'de bunları çok görürdüm. Alacaktım, alacaktım, alacaktım. Alamadım. Sonunda aldım. Bunlardan tanesi on T L'ydi. Birisinin Oh Orange elektronik serisinden. Bir de Burberry Berry Jump. İsimleri şurada yazıyor zaten. Ee, görmediyseniz şuraya yazarım. Bunlar on buçuk T L'ye aldım. Sonra arkadaşlar iki tane oje aldım. Bir tanesini Golden Rose'nin, Golden Rose'un bir tane böyle kahverengili böyle bordomsu bir renk. Çok güzel bir renk. Bu arada arkadaşlar ben bunu açamadım. Neyse. Bunun fiyatı altı buçuk T L'ydi. Bu mat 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 ojenin de Flormar mat ojenin de fiyatı sekiz buçuk T L'ydi ve tırnağındaki renk. Bu. Son olarak arkadaşlar videonun bu arada arkadaşlar video sonunda iki tane sürprizim var. Tabii ki de yetişti bize. Tam bu ne bu ne bu ne bu ne. Ta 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 tam. Bu kıza bakın ne güzel. Ee, buradan değil açılacak. Fiyatı çok pahalı gerçekten. Gerçekten gerçekten gerçekten. Mis gibi kokuyor. <laughs> Ben basmayacağım. <laughs> Bunun fiyatını size ben göstermek istiyorum. Söylemek istemiyorum. Gördünüz. Eğer arkadaşlar görmediyseniz videonun sonun aşağı açıklama kutucuğunda bulabilirsiniz. Ne olabilir sizce bu arkadaşlar böyle aynası olduğuna göre? Hı? Olabilir. Ta ta ti tam. Böyle değil sadece. Böyle değil. Bu da var. Hani bu fırçalarından. Aman. Pardon. Bu fırçalarından bu seti de var. Böyle açılır. Son altından ittirirsiniz. Ruju var. Rujlarına allıkları var. Evet. Bütün açılmış hali şu. Çok güzel değil mi? Bence arkadaşlar fiyatı değer yani bu güzel diye. Evet arkadaşlar bu da burada ee, burada şurada bir tane maskarası var. Hani, hani şey var, rimeli var. Bence arkadaşlar siz de gidip alın bundan, çok güzel. Ama fiyatı pahalı. Evet arkadaşlar benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna, beğenmişseniz dislike tuşuna basmayı unutmayınız. Hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz şu taraftan şu taraftaki abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Bu arada arkadaşlar videomun sonunda sürprizim var demiştim. Ee, çekemeyeceğim. Bunun için çok çok özür dilerim. Ee, başka videolarda sürprizimi göstereceğim. Bunu da çok bunu da hiç merak etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok öpüyorum. Sizlere buradan selamlar gönderiyorum. Herkese hoşça kalın. Herkese bay bay diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hemen, bu arada arkadaşlar e, videomun hemenden yükledikten sonra hemenden bildirim gelmesini istiyorsanız abone ol butonunun yanında bir tane zilcik var. Zilin üstüne tıklayın. Oradan videomu hemenden haberdar olabilirsiniz. Size çok öpüyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.